Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Eğer benim gibi sizler de umuma mahsus pasaport sahibi, yaygın adıyla bordo pasaport sahibi iseniz Avrupa Birliği üyesi ülkelere ya da Avrupa Birliği üyesi olmayıp Avrupa Birliği ile yapmış oldukları anlaşma ile Schengen alanının bir parçası olan İzlanda, Liechtenstein, Norveç ve İsviçre ülkelerine yapacağınız seyahatlerden önce Schengen vizesi almanız gerekmektedir. Bugün amacım sizlere aracı kurumdan Danimarka vizesi randevusu nasıl alınır, bu hususta bilgilerimi aktarmaktır. Öncelikle Danimarka vizesi randevusu alınmadan önce aracı kurum sitesinden yapılan yönlendirme ile Danimarka Dışişleri Bakanlığı sitesi üzerinden Schengen başvuru formunun online doldurulması gerekmektedir. Öncelikle birçok Avrupa ülkesine vize başvurusunda da aracı kurum olarak karşımıza çıkan V F S Global şirketi Danimarka için de doldurulan vize başvuru formu ve gerekli belgelerin konsolosluk ile vize talebi hususunda paylaşılması konusunda yetkili kılınmış bir kurumdur. Öncelikle V F S Global üzerinden kullanıcı kaydı oluşturulması ve az önce de bahsettiğimiz üzere site üzerindeki yönlendirmeler ile Danimarka Dışişleri Bakanlığı sitesi üzerinden online Schengen vize başvuru formunun doldurulması randevu alımından önce yapılması gerekmektedir. Burada ilgili Schengen vize ücretinin ödenmesi istenilmekte. Bu tutar yetişkinler için doksan euro, altı on iki yaş arası için kırk beş euro ve sıfır beş yaş arası için ise ücretsizdir. Bu tutarlara aracı kurum hizmet bedelleri dahil değildir. İleride aracı kurum hizmet bedellerine değinilecektir. Schengen başvuru formunun doldurulmasını takip eden yirmi dört saat içerisinde Danimarka Konsolosluğu tarafından ödeme işleminin başarıyla gerçekleştiğine ve randevu alınabilir hale gelindiğine ilişkin bir mail alacağız. O yüzden V F S Global bu onay maili geldikten sonra randevu alınmasını bize önermektedir. Şimdi sırasıyla V F S Global üzerinden başvuru ve randevu alma süreçlerini anlatayım. Danimarka vize randevusu için V F S Global sitesine girdiğimizde karşımıza çıkan Apply Visa sekmesine tıklıyoruz ve Danimarka Dışişleri Bakanlığı sitesine yönlendiriliyoruz. Burada ilgili dili Türkçe'ye çevirmek için sağ tuşla Türkçe diline çevir sekmesine tıklayalım. Burada kimler başvurabilir, başvuru iptal edin ve geri ödeme talep edin, nasıl başvururum gibi bilgilendirmelerin en altında vize başvurusu yapın sekmesine tıklıyoruz. Apply Visa'ya kullanıcı olarak kaydolduğumda Dışişleri Bakanlığı'nın kişisel verilerimin işlenmesine ilişkin veri koruma politikasını okudum ve anladım. Bir kullanıcı hesabı oluşturmak için yukarıdakileri kabul ediyorum sekmesini tıklayarak bir sonraki aşamaya geçiyoruz. Burada adımızı, soyadımızı, telefon numaramızı, e-posta adresimizi ve şifremizi oluşturarak bir kullanıcı kaydı meydana getireceğiz.
Burada dikkat etmemiz gereken Türkçe karakter kullanmayarak bilgilerimizi doldurmaktır. Mail adresimizde girdik. Şimdi şifremizde toplamda sekiz karakter olması isteniyor şifrenin. Bir küçük harf, bir büyük harf ve bir sayı ihtiva etmesi isteniyor. Kullanıcı oluştur sekmesini tıklıyoruz ve kullanıcı kaydımızı başarıyla oluşturduk. Üyeliğimiz onaylandıktan sonra Danimarka Dışişleri Bakanlığı sitesinde oluşturduğumuz üyelik ile giriş yapıyoruz. Yine bilgilendirme sayfamız açıldı. En alt tarafta bulunan vizeye başvuru yapın sekmesini tıklayalım. Bireysel mi yoksa grup vizesine mi başvuruyorsunuz? Biz burada ailece başvuru yapacağımızdan grup vizesine başvuru bölümü üzerinden anlatımı gerçekleştireceğiz. İki yetişkin bir çocuk olarak başvuru yapıyoruz. Öncelik olarak başvurumu şu adreste yapacağım kısmından hangi uygulama merkezinden evrak teslim edilecek ise orayı seçiyoruz. Biz İstanbul'da başvuru yapacağız. İstanbul'u seçiyoruz. Grup adı girmemizi istiyor. Herhangi bir bilgi girilebilir. Ana hedefin üye devleti Danimarka. Uygulanabilirse varış noktasındaki diğer üye devletler. Biz seyahat planımızda sadece Danimarka'yı ziyaret edip ülkemize geri döneceğimizden burada bir işaretleme yapmıyoruz. Ancak seyahat planınızda diğer Schengen üye devletleri de ziyaret edilecek ise o devletleri buradan seçebilirsiniz. Hangi Schengen ülkesine ilk gireceksiniz? Danimarka. Schengen vize rejimi yönetmeliği gereği vizenin alındığı ülkeye ilk giriş yapma mecburiyeti bulunmaktadır. Eğer vize aldığınız ülkeye giriş yapmaz da ilk olarak farklı bir üye devlete giriş yapılır ise, ki giriş yapamadan kapıdan geri döndürülme ihtimali de söz konusu, bu gibi durumlarda bir sonraki vize başvurusunda bir önceki Schengen vize yönetmeliği ihlali nedeniyle vize alma konusunda güçlük yaşanılabilir. Bu hususa dikkat çekmekte yarar görüyorum. Yolculuğun amacı olarak turizmi seçiyoruz. Geçerliyse yolculuğun diğer amacı girilebilir. Kalış amacına ilişkin ek bilgiler isteğe bağlı olarak doldurulabilir. Sonraki aşamaya geçiyorum.
Bu bölümde Danimarka Konsolosluğu bize ilk seyahat planımıza ilişkin kaç giriş sayısına ihtiyacımız olduğunu seçmemizi istiyor. Bu şekilde belirtiyorum. Normalde diğer ülkelere başvuru yaptığımızda özellikle hep multi, çok girişli bölümünü seçiyoruz. Burada bize ilk seyahatinizde kaç girişe ihtiyacımız olduğu soruluyor. Örnek olarak eğer Schengen üye ülkeleri çerçevesinde Schengen bölgesinden çıkmadan birden fazla üye ülkeyi dahi ziyaret edip ülkemize dönecek isek biri seçmemiz gerekiyor. Başka bir örnekte Danimarka'dan sonra Schengen bölgesinden ayrılıp İngiltere'ye geçip ülkemize dönüş yapacak isek tekrardan biri seçmemizi, ancak Danimarka'ya giriş yaptıktan sonra İngiltere'ye, oradan da Fransa'ya geçerek ülkemize dönecek isek bu sefer ikiyi seçmemiz gerekiyor. Eğer seyahat planımızdan ülkemizden ayrıldıktan itibaren Danimarka, sonrasında İngiltere, sonrasında Fransa, sonra Bosna Hersek ve Yunanistan, sonrasında ülkemize dönüş yapacak isek bu sefer çoklu giriş kısmını tıklamamız istenmektedir. Burada Danimarka Dışişleri Bakanlığı diyor ki biz seyahat geçmişinize ve belgelerinize bakarak gerekli şartları sağladığınızı görürsek zaten çoklu giriş vereceğiz. Siz bize bu ilk tatil planınızdaki yeterli giriş sayısını belirtin diye bir uyarıda bulunuyor. Biz burada bir girişi seçiyoruz. Schengen bölgesinde ilk planlanan kalışın planlanan varış tarihi kendimize göre yaptığımız plana göre girişlerimizi yapıyoruz. yirmi Mart iki bin yirmi altıda giriş yapacağız. Schengen bölgesinden ilk planlanan kalıştan sonra planlanan ayrılış tarihi yirmi üç Mart iki bin yirmi altı. Sonraki aşamaya geçiyoruz. Sizi Schengen bölgesine davet eden oldu mu? Burada hayır seçeneğini tıkladıktan sonra otel veya geçici konaklama yerinin adının girilmesi isteniyor. Burada biz hemen bilgilerini girelim. Adresi kopyalayalım. Radisson Blu, öncelikle otelin ismini yazalım. Buraya adresini girelim. Posta kodu iki bin üç yüz. Şehir Kopenhag. Ülke Danimarka. Otelin e-posta adresi şöyle yapalım. Telefon numarası sıfır sıfır kırk beş alan kodu.
Evet, girişimizi buradan gerçekleştirdik. Sonraki aşamaya geçiyoruz. Bu sefer grup detaylarımız, grup bilgilerimiz oluşturuldu. Şimdi az önceki grup, eğer biz turizm, otel konaklaması Radisson Blu Oteli tercih ettik. Burada dikkat etmemiz gereken aşama, vize başvurumuzun reddedilme durumunu göz önünde bulundurarak konaklama yeri olarak belli bir tarihe kadar ücretsiz iptal edebileceğimiz yerlere rezervasyon yapıyoruz. Herhangi bir eksi durumda bu maliyete de katlanmamak için. Şimdi grup bilgilerimiz oluşturuldu. Bundan sonraki aşamada devam ederek devam edin ve gruba yeni uygulama ekleyin kısmını tıklayarak tek tek kişisel bilgilerimizi girdiğimiz bölümleri dolduracağız. Belli bölümler otomatik olarak doldurulmuş şekilde karşımıza çıkacaktır. Öncelik olarak ben kendimi ekliyorum. Devam edin ve gruba yeni uygulama ekleyin tıkladım. on sekiz yaşını doldurdum. Burada vizenin reddedilmesi halinde vize ücretinin iade edilemeyeceği bazı e, o tarzda bilgiler yazmaktadır. Bu bilgileri okudum ve kabul ediyorum kısmını tıklayarak bir sonraki aşamaya geçiyorum. Pasaport bilgileri, soyadı, doğumdaki soyadı, pasaportta verilen ilk adlar, buralarda giriş yapıyorum. Seyahat ettiğim pasaportta yer alan soyadım ve adımın doğru yazıldığını kontrol ettim sekmesini tıklıyorum. Doğum tarihimi giriyorum. Doğum yerimi giriyorum. Ülke olarak. Doğum yeri şehir olarak. Ulusal kimlik numarası isteğe bağlı olarak girilebilir. Mevcut uyruğumuz. Burada bilgilerimizi kendi bilgilerimize göre dolduruyoruz. Cinsiyet, medeni durum, adresimizi giriş yapıyoruz. Mail adresimizi buradan gireceğiz.
Ülkemizi seçiyoruz. Adresimizde telefon numaramızı giriyoruz. Sonraki aşamaya geçiyoruz. Ebeveyn otoriteniz, yasal vasiniz var mı? Hayır. A B vatandaşı A B kuralları kapsamında başvuruda bulunmak istiyor musunuz? Hayır. Çalışıyor musunuz? Evet. Meslek bilgilerimizi giriyoruz. İşverenin adı, işverenin adresi, posta kodu, işverenin şehri, iş yerinin ülke ve iş yeri numarası isteniyor. Bir sonraki aşamaya geçiyoruz. Seyahat belgesi numaralarımızla ilgili bilgiler istenmekte. Ülke, hangi ülkeden pasaportumuzun olduğu soruluyor. Veriliş tarihi ve geçerlilik tarihini giriyoruz. Bir sonraki aşamaya geçiyoruz. Şu anda vatandaşı olduğunuz ülkeden başka bir ülkede mi yaşıyorsunuz? Hayır. Daha önce Schengen e, vizesi başvurusu amacıyla parmak iziniz alındı mı? Evet, tarihi biliyorsanız giriyor, girelim. Biliniyorsa vize çıkartma numarası. Sonraki aşamaya geçiyoruz. Burada karşımıza grup bilgilerinde doldurduğumuz bilgiler çıkıyor. Burada teyit ediyoruz. Güncel seyahat planımız. Son varış ülkesine giriş izni. Sadece Schengen ülkelerinden transit geçiş yapıyorsanız geçerlidir. Son varış ülkeniz için giriş izniniz var mı diyor. Biz burada zaten tek Danimarka ziyareti uygulanamaz diyoruz. Sizi Schengen bölgesine davet eden oldu mu? Burada yine grup aşamasında, grup vizesine başvuru yaptığımız aşamada grup bilgileri kısmından otomatik olarak bilgiler tarafımıza gösteriliyor. Bir değişiklik varsa buralardan değiştirebiliriz. Seyahat ve yaşam maliyeti. Seyahat ve yaşam masrafları başvuru sahibi veya bir sponsor tarafından karşılanabilir. Burada başvuru başvuranın kendisi tarafından kısmını işaretliyoruz. Peşin, kredi kartları, ön ödemeli konaklama ve ön ödemeli ulaşımla Buradaki seyahat maliyetimizi karşılayacağımızı belirtiyoruz. Sonraki aşamaya tıkladığımızda ev sahibiniz online olarak hazırladığı bir davetiniz var mı? Hayır. Otelde konaklayacağız. Sonraki aşamaya tıkladığımızda artık bilgilerimiz kaydedildi. İlk kişi olarak kendi bilgilerimi kaydettim. Şimdi aynı şekilde eşim ve çocuğumun bilgilerini girerek ilerleyeceğim. Farklı bir durum olduğunda size ayrıntı bildiriminde yine bulunacağım. Gruba yeni bir e, gruba yeni uygulama ekle olarak eşimin bilgilerini girmeye başlıyorum.
Şimdi eşimin bilgilerini de kaydettim. Ee, çocuğumun bilgilerini girerken farklı olacak tarafları tekrardan size bildireceğim. Ee, gruba yeni uygulama ekli olarak çocuğumun bilgilerini giriyorum. on sekiz yaşında oluyordum. Hayır. Burada ebeveyn yetkiniz, yasal vasiniz var mı? Başvuru sahibi on sekiz yaşının altında olduğundan başvuru sahibinin ebeveynlik yetkisine, örneğin babası veya annesi veya yasal vasisine ilişkin bilgileri doldurmanız gerekmektedir diyor. Burada ben kendi bilgilerimi giriyorum. Eşinizin bilgilerini girebilirsiniz. Mevcut mesleğiniz, çalışıyor musunuz? Hayır. Öğrenci misiniz? Evet diyoruz. Bu sefer öğrenci olduğu okul bilgileri istenmektedir.
Daha önce Schengen vizesi başvurusu amacıyla parmak iziniz alındı mı? Daha önce Schengen başvurusu yaptık çocuğumuz, ancak yaşı gereği e, parmak izi alınmadı. Hayır diyerek devam ediyoruz. Seyahat ve yaşam maliyeti. Burada bir sponsor, kendi bilgilerimizi giriyor, giriyoruz. Diğer destek araçlarından ön ödemeli ulaşım, peşin ve konaklama süresince tüm masrafları karşılanır sekmesini tıklayarak sonraki aşamaya geçiyoruz. Ev sahibi online olarak hazırla davetiye var mı? Hayır. Şimdi üç, üçümüzü de kaydettik. Burada ödeme sekmesini tıklayarak kredi kartımız ile vize ücretlerini ödeyebiliriz. Yetişkin olarak kişi başı doksan euro. Çocuğumuz altı yaşından küçük olduğu için vize ücretinden muaf. Burada güncel vize başvuru işlem sürelerini kontrol ettim ve hala bu başvuruya devam etmek istiyorum sekmesini tıklıyoruz. Bu şu açıdan önemli. V F S Global sitesi üzerinden randevu olup olmadığını kontrol edin ve ona göre devam edin uyarısı aslında bu. Çünkü yoğun dönemlerde başvuru için randevu bulunamıyor. Böyle olunca da seyahat planına, seyahat planımıza çok önceden, seyahat planımızdan aylarca öncesinden başlayarak bu işlemleri tamamlamamız gerekiyor aslında. Çünkü son dönemlerde artık vize randevusu bulmakta zorluk çekiyoruz. Ödemeye gite basıldığında başvuruları düzenleme artık mümkün olmayacaktır. Burada ödemeye git butonunu tıkladıktan sonra artık düzenleme yapamayacağız. Ödemeye git kısmına tıklıyorum. Burada toplamda ödeyeceğimiz tutar çıkıyor yüz seksen euro. Bunu aşağıda bilgileri girerek ödeme kısmını tıkladığımızda kartla ödeme kısmı şeklinde bin üç yüz elli kron öde şeklinde çıkıyor. Burada dikkat etmemiz gereken e, kron üzerinden uluslararası bir ödeme işlemi olması. Burada e, eğer Troy logolu kartlarınız varsa e, ödemede sorun çıkacaktır. Ödeme almayacaktır. Burada herhangi hatalı yaptığım bir işlem var mı e, diye tedirgin olmayın. E, Burada olay Troy logolu karttan kaynaklı. E, Bunu da burada belirtmek isterim.
Onaylama yapıldıktan sonra artık Danimarka Dışişleri Bakanlığı sitesinde başvurular kısmı bu şekilde görülmektedir. Görüş kısmına tıkladığımızda herkesin bilgileri burada yer almaktadır. Belgeler bölümünde her kişi için ön yazı kısmına tıkladığımızda doldurmuş olduğumuz Schengen başvuru formu çıkacak ve randevu alırken bize gerekli olan on sekiz karakterli başvuru numarası bu bölümde yazmaktadır. Uygulamadaki veriler artık değiştirilemez. Seyahat planında vesaire bir değişiklik yapma durumu meydana gelirse başvurumuz ile birlikte imzalayıp gönderdiğimiz Schengen başvuru formunun kopyasında düzeltmeyi yapmamız isteniyor. Değişikliğin fark edilebilir olması için kırmızı kalem ile yapılması ve vize başvuru merkezi personeline düzeltme yaptığımızı bildirmemiz isteniyor. Ödeme işlemini tamamladık ve randevu için V F S Global sitesini ziyaret ettiğimizde şimdi randevu al sekmesini tıklıyoruz. Oturum açma bölümünde alt tarafta bulunan bir hesabım yok bölümünü tıklayarak V F S Global kısmında hesap oluşturuyoruz. Burada e-posta adresimiz, şifremiz, telefon numaramızı girerek bir hesap oluşturuyoruz. V F S Global sitesinde oluşturduğumuz kullanıcı e-posta ve şifremiz ile giriş yaptığımızda yeni randevu oluştur kısmını tıklıyoruz. Uygulama merkezini seçiyoruz. İstanbul Beyoğlu. Başvuru kategorimiz kısa dönem vize başvurusu. Alt kategori olarak da kısa konaklama diğerleri kısmını tıklayarak en erken müsait randevu tarihlerine ulaşıyoruz. Biz üç kişi giriş yaptığımız için burada üç ve üzeri başvuru sahipleri için boşluk olan bölümlerde randevu alabiliyoruz. dört Kasım iki bin yirmi beş, yedi Kasım iki bin yirmi beş bu bölümlerden e, alabiliyoruz. Devam diyoruz. Burada bizi e, öncelikle e, Schengen vize başvuru formunu doldurduk e, Dışişleri Bakanlığı sitesinden. Bunun en sonunda bize P D F olarak e, İstanbul'dan doldurduğumuzda İstanbul başlıklı İstanbul tire diyerek bir vize etiket numarası verildi. Bu vize etiket numarasını bu başvuran bilgileri kısmına giriyoruz. İsim, soy ismimiz, uyruğumuz, pasaport numarası, iletişim numaramız ve e-posta adresimizi girerek kaydet butonuyla devam ediyoruz. Randevu gün ve saatimizi seçtikten sonra V F S Global'in bizler için sunduğu hizmetleri inceleyebilir ve güncel kişi başı vizeden muaf kişi için de dahil olmak üzere on dokuz euro hizmet bedelini kredi kartımız ile ödeyebiliriz.
Burada dikkatinizi çekmek istediğimiz husus, Ankara'dan başvuru yapılmayacak ise kişi başı iki yüz yirmi dokuz T L kurye ücreti zorunlu ödeme olarak karşımıza çıkmaktadır. Son husus olarak Danimarka Dışişleri Bakanlığı sitesi üzerinden vize bedelinin ödemesini yaparken Troy kart ile yapamadığımızı belirtmiştim. V F S Global'in sunduğu hizmetler ile vize hizmet bedelini öderken Troy logolu kartlarımız ile ödeme yapabiliyoruz. Bu sürecin sonuçlanması V F S Global'e evrak tesliminden sonra yoğun dönemlerde üç ayı dahi bulabilmektedir. Tatil planınızı yaparken bu sürece dikkat etmeniz oldukça önemlidir. Bu anlatımın sonuna geliyoruz. Eğer sürçülisan ettiysek affola. Aklınıza takılan bir husus olursa yorumlarda sorabilirsiniz. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve bu tarzda içeriklerden haberdar olmak isterseniz kanalıma üye olmayı unutmayınız. Teşekkür eder, uzun dönemli, bol girişli vizeler alabileceğimiz güzel günler dilerim. Hoşça kalınız.